Hatice Kübra Tongar'ın Aklıma Bir Yer Var isimli kitabını seslendireceğimiz Sesli Kitap programımıza hoş geldiniz. Giriş bölümüyle başlıyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz. Şimdi güzel arkadaşım, oyunun kurallarını anlatıyorum. Belki de biliyorsun bu oyunu zaten. Bilmiyorsan da çok kolay ve zevkli. Öğrenirsin hemen. Oyunumuz şu. Ben aklımdan bir yer tutuyorum ve sana soruyorum, aklımda bir yer var. Sen de ipucu istiyorsun. Diyorsun ki nesi var? Ben ilk ipucunu veriyorum. Sen tahmin ediyorsun. Daha ilk ipucunda bilirsen vay be diyorum. Harikasın, süpersin. Ama öyle kolay değil ha. Bilemeyebilirsin hemen ilk soruda. Kafana takma. Sormaya devam et bana. Nesi var? Bütün soru hakların tamamlandığında cevabı vereceğim sana. Bakalım aklımdaki bu yer neresi? Hazırsan başlayalım o zaman. İşte ipuçları geliyor. İbrahim Peygamber'in mübarek kabri var. Aklımdaki o yerde o kadar çok peygamber yaşadı, o kadar önemli kişiler hatıralarını ve eserlerini bıraktı ki sana ipucu verebilmek için onlardan bahsetmem gerekiyor. İlk bahsedeceğim kişi, dolayısıyla ilk ipucun İbrahim Peygamber. Onun öyküsü aklımdaki bu muhteşem yerde nihayete eriyor. Gel anlatayım. Hazreti İbrahim'in doğduğu yıl kahin ve müneccimler bir kehanette bulundular. Kehanete göre o sene bölgede doğacak bir çocuk halkın dinini değiştirecek ve zamanın büyük kralı Nemrut'un saltanatına son verecekti. Bunu duyan Nemrut, o Nemrut suratını asıp zalim bir emir verdi. Bütün hamile kadınların ve yeni doğmuş erkek çocukların öldürülmesini, erkeklerin de eşlerinden uzaklaştırılmasını emretti. Bunun üzerine İbrahim peygamberin babası Azer, o sırada oğlu İbrahim'e hamile olan karısını alıp Kufe ile Basra arasındaki Ur şehrine götürdü. Burada bir mağaraya saklandılar. Nemrut onları bulamasın diye mağaranın içinde aylarca zaman geçirdiler ve Hazreti İbrahim bu mağaranın içinde doğdu. Bu mağara küçük İbrahim'in adeta kozası oldu. İçinde kalıp bebeklikten çocukluğa yürüdüğü 15 ay boyunca Allah'ın mucizesiyle 15 yaşında bir çocuk gibi olgunlaştı. Aklı fikri yerinde kocaman bir çocuk oldu İbrahim. Babası Azer, tehlikenin geçtiğini düşündüğü bir akşam vakti oğlu İbrahim'i mağaradan çıkarmaya karar verdi. İbrahim ilk defa dışarı çıkmış ve gördüğü her şeyi merak etmeye başlamıştı. Babasına gördüğü şeylerin ne olduğunu ve bunların bir yaratıcısının bulunup bulunmadığını soruyordu. Çünkü biliyorsun ki aklı fikri yerinde olan her insan gördüğü şeylerin bir yaratıcısı olup olmadığını merak eder. İbrahim'in içinde de bu merak bendini yıkıp geçen bir nehir gibi çağlamaya başlamıştı.
Önce akşam saatinin nurlu kandili olan ayı gördü. Adeta büyülenmiş gibi "Benim Rabbim bu mu?" diye sordu. Ayın ışıldayan yüzü İbrahim'in küçük kalbini derinden çarptırdı. Bu heyecanla uyudu İbrahim ve derin düşlere daldı. Ertesi sabah gökyüzündeki Rabbi ile buluşmanın heyecanıyla gözlerini açtı. Ama o da ne? Ay yoktu. Olamaz diye düşündü. Demek ki benim Rabbim o parlak ay değil. Tam yanılmış olmanın hüznüyle içi burulurken gözü güneşe değdi. Aydan daha büyük, daha sıcak ve parlaktı. Gözleri kamaştı. İşte dedi. Benim Rabbim muhakkak bu olmalı. Ama yine aynı şey oldu. Gün döndü, gece geldi. Ve o çok büyük güneş adeta sönen bir mum gibi usulca batmaya başladı. İbrahim tüm bu gördüklerinden sonra anladı ki Allah doğup batan, bir görünüp bir kaybolan bir yaratıcı olamazdı. Bu gerçeği kavrayabilecek kadar akıllı bir çocuktu İbrahim. Aradan geçen zaman İbrahim'i daha da olgunlaştırdı. Gün geldi, geniş omuzlarına peygamberlik sorumluluğu eklendi. Önce babasına durumu anlattı Hazreti İbrahim. Bir olan Allah'tan bahsedip ona iman etmesini istedi. Ama babası Azer oğlunu susturarak öfkeli bir şekilde onun tebliğini geri çevirdi. Babasının ardından mesajını halkına anlattı İbrahim peygamber. Lakin orada da dilediği sonucu alamadı. Halkı da aynı babası gibi ondan yüz çevirdi. Onlar putlara, heykellere tapıyor, bu cansız taş parçalarını Rableri bilip onlara iman ediyorlardı. İşte tüm bu karamsar tablonun içinde Hazreti İbrahim'in aklına parlak bir fikir geldi. Gizlice putların bulunduğu yere girip tüm putları kırarak yerle bir etti. Bir tanesi hariç. En büyük heykeli sağlam bırakıp putları kırdığı kocaman baltayı onun boynuna astı. Sonra da evine gidip günün doğuşunu beklemeye başladı. Gün doğduğunda yavaş yavaş harlanan bir koşuşturma, insanların zehirli dillerinden çıkan öfkeli bir uğultu duyuldu. Herkes bunu kesin İbrahim yaptı naraları atıyordu. Hazreti İbrahim bu kızgın halkın arasına çıkarıldı. İnsanlar birer ikişer "Söyle, bunu sen mi yaptın?" diye çıkıştılar. İbrahim peygamber gayet sakin cevap verdi. "Görmüyor musunuz?" dedi. Balta oradaki putun boynunda asılı duruyor. Demek ki o kırmış. Neden beni suçluyorsunuz? Devamını istiyorsanız belirtin, anlatmaya devam edebilirim. Devam ediyorum. İnsanlar daha da öfkelenerek ona çıkışmaya devam ettiler. O nasıl kırsın? Eli ayağı mı oynuyor? Kalkıp yürüyor mu? Nasıl hareket etsin?
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? İbrahim peygamber tam da bunu planlamıştı işte. Tam da böyle demelerini istemişti. Çünkü haklılardı, kendini bile korumaya gücü yetmeyen bir heykel nasıl ilah olurdu? Bu mümkün değildi. Halkına dönüp böyle söyledi. Bir kez daha bütün gücü ve kudreti elinde bulunduran bir tek Allah'a iman etmeye çağırdı onları. Ama veciz bir sözde denildiği gibi durum, görenedir görene, körene körene idi. Görmediler. Kör kalmayı seçtiler. Öfkeden renkten renge girip İbrahim peygamberi cezalandırması için Nemrut suratlı Kral Nemrut'a teslim ettiler. Dur, hikayeye devam etmeden önce azıcık şu Nemrut suratlıdan da bahsedeyim sana. Nemrut, kendini zamanın tanrısı sanıyordu. Ama içten içe kudreti çok büyük olan bir Allah olduğunu da biliyordu. O küçücük beyniyle düşündü, taşındı. Eğer Allah'ı öldürürsem yeni Allah ben olurum dedi kendi kendine. Bunu yapmak için dört kartalın taşıdığı bir sandığa oturarak göğe doğru yükseldi. Yeteri kadar yükseldiğini düşündüğü sırada göğe bir ok attı. Ok geri geldiğinde üzerinde kan lekesi vardı. Kanlı oka bakan Nemrut, kötü adam gülüşü yapıp "Ha!" dedi. İşte Allah'ı öldürdüm. Böyle kibirli ve akılsız bir adamdı işte Nemrut. Halk, İbrahim peygamberi yakalayıp Nemrut'un sarayına getirip olup biteni bir bir anlattığında Nemrut, Allah'ı öldürdüğünü sandığından İbrahim'in ilahını çok merak etmişti. Onu huzuruna çıkarıp sorgulamaya başladı. Senin ibadet ettiğin ve halkı ona ibadete davet ettiğin, kudreti ve gücü her şeyden üstün dediğin Allah'ı gördün mü? Nasıl birisidir diye sordu. İbrahim peygamber, Rabbim birdir, hiçbir şeye muhtaç değildir, evveli yoktur, sonu da olmayacaktır. Hiçbir şeye benzemez. Yeri göğü, tüm varlıkları o yaratmıştır, beni de seni de yaratan odur dedi. Nemrut sorusunu tekrarladı ısrarla, sen onu gördün mü diye sordu. Hazreti İbrahim, gözler onu göremez ama o her şeyi görür. Tüm canlıların rızkını veren odur dedi. Nemrut, kıs kıs gülerek, ben de bütün insanların yiyeceğini ve giyeceğini veriyorum. Benim sayemde insanlar korunuyor, barınıyor ve rahatça yaşıyorlar diye cevap verdi. İbrahim peygamber, benim Rabbim dirilten, hayat veren ve öldürendir dedi. Nemrut kibirle, ben de öldürür ve diriltirim dedi. Hemen ölümüne hükmettiği mahkumları getirdi. Bir kısmını affederek hayat verdiğini söyledi, bir kısmını ise oracıkta öldürttü. Sonra da artist bir edayla, işte hem öldürdüm hem de hayat verdim dedi. Hazreti İbrahim konuşmaya devam etti. Benim Rabbim güneşi doğudan doğdurup batıdan batırır. Sen onu batıdan doğdurabilir misin?
Bu söz Nemrut'u susturdu. Kıpkırmızı kesildi çünkü bu söze verecek cevabı yoktu. Her zalim gibi o da öfkesiyle konuştu ve zulmünü ilan etti. Büyük bir ateş hazırlayın ve İbrahim'i içine atın. O andan itibaren hiçbir çağda görülmemiş büyüklükte bir ateş hazırlamaya başladılar. Güya Nemrut, İbrahim peygambere öyle bir ceza verecekti ki bu herkese ibret olacaktı. Ama asıl ibret Nemrut'un kendisi olacaktı. Tabii bunun farkında değildi. O günden sonra bir ay boyunca insanlar ateşe odun taşıdı. Ancak bu kötülüğün ortasında Allah'a iman etmiş iyi kalpli insanlar da vardı. Onlar gizlice ateşe su taşıyarak güçleri yettiğince İbrahim'in yanında olduklarını gösterdiler. Kuşlar ve karıncalar bile bu çabaya katıldılar. Zaman geçti ve kötülüğün ateşi göklere yükseldi. Öyle büyük bir ateş yakılmıştı ki yanına yaklaşmak bir yana birkaç yüz metrenin yakınına gitmek bile mümkün değildi. Ateşin şiddeti dehşet vericiydi. Uzak bir tepenin üzerine büyük bir mancınık kurdular. İbrahim peygamberi bu mancınıkla ateşe fırlatmaya karar verdiler. Hazreti İbrahim mancınıkla ateşe doğru fırlatıldı. Düşünsene, boyu binaları aşan devasa bir ateşe doğru uçuyorsun. Ne hissedersin? Korku, kaygı, dehşet? Belki hepsi. Ama Hazreti İbrahim bu anda başka bir şey yaşadı. Ateşe doğru süzülürken Allah'ın izniyle Cebrail aleyhisselam yanına geldi. "Ey İbrahim, bir isteğin var mı?" diye sordu. Hazreti İbrahim, "Hayır" dedi. Cebrail şaşırarak tekrar sordu. "Bu durumdan kurtulmak istemez misin?" İbrahim peygamber, Allah'a olan güvenini ve teslimiyetini tarihe kazıyacak o muhteşem cümleyi kurdu. Hasbünallahu ve nimel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Çünkü Rabbi onun halini görüyor ve biliyordu. Hazreti İbrahim de biliyordu ki Allah isterse onu kurtarır. Hatta yakan ateşi yakmaz hale getirirdi. Nitekim öyle oldu. Hazreti İbrahim'in düştüğü o kızgın ateş, Allah'ın emriyle serin ve selametli bir gül bahçesine dönüştü. Bütün bu olayların yaşandığı yer ülkemiz sınırları içinde biliyor musun? Şanlıurfa şehrimizde. Muhakkak gidip görmelisin. Peki Nemrut'a ne mi oldu? Hazreti İbrahim'e bunca kötülük eden benden başka Allah yoktur. Allah benim diye hadsiz hadsiz konuşan o Nemrut suratlıya topal bir sivrisinek musallat oldu. Burnundan girip vızıldaya vızıldaya kafatasının içinde gezinmeye başladı. Nemrut bu sesi işitmekten resmen kafayı yedi ve ne yaptıysa sineği dışarı çıkaramadı. En sonunda adamlarına kafama vurun, kafama vurun diye emretti. Sanki kafasına vurulunca içindeki sinek ölecekti. Ama ölmedi. Onun yerine kendisi öldü. Kötülerin sonu kötü olur diye boşa denilmediğini tüm insanlığa bir kez daha hatırlatmış oldu. Ateş olayından sonra İbrahim aleyhisselam, eşi Sare, yeğeni Lut ve diğer inananlarla birlikte Nemrut'un ülkesini terk ettiler.
Önce günümüzde Şanlıurfa ilinin Harran ilçesine denk gelen beldede, sonra Ürdün'de, ardından da Mısır'da bir süre kaldılar. Son olarak aklımdaki o yere döndüler ve oraya yerleştiler. İbrahim Peygamber ömrünün son gününe dek aklımdaki o güzel yerde yaşadı. Çocukları oldu. Büyük oğlu Hazreti İsmail hariç diğer çocukları hep aklımdaki o yerde doğup büyüdü. Çocuklar, babaları İbrahim vefat edince de onu eşi Sare'nin yanına defnettiler. İşte sana muazzam bir ipucu. İbrahim peygamberin mezarı aklımdaki o yerde. Söyle bakalım, bildin mi o yer nerede?